Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de biraz canımız yeşillik istedi. Bahçedeyiz. Biraz yeşillik toplayacağım yenen otlardan. İşte buradaki evelik arkadaşlar. Her birinden bir şey toplayacağım. Bir iki yaprak. Böyle küçük bir çorba yapacağım. Şu da kuş ekmeği.
Yakından göster anne.
Ha, çok güzel kuş ekmeği. Biz buna kuş ekmeği diyoruz. Hatta memleketimizde kırçık diyoruz. Böyle.
Göster.
Çok güzel. Oh. Şu da sütlü gal. Her ot da yeniliyor ha. Az da bundan alacağım. Ya çok değil, azar azar böyle. Böyle ufak bir birer tabaklık yeşillik çorba pişireceğim. Madımak gibi pişireceğim. Bu da sütlügen diyoruz. Bak sütlü bir ot.
Sütlü. Evet.
Evet, bunu kavuruyoruz da pazıyla ama bugün çorba yapacağım. Bir iki yaprak daha alayım bulabilirsem. Ne bulursam onu alacağım arkadaşlar. Başka ne var? Başka bir de kömeç var. İşte birkaç yaprak da bunun tazelerinden alacağım. Böyle küçük bir çorba pişireceğim. Tazelerinden. Çok şeylerini almıyorum. Kart olanlarını almayacağım. Kaç çeşit oldu? Üç çeşit oldu. Ha, şurada bir tane daha. Aa, dereotu bitmiş bak. Aha, dereotu. Şurada bir tane daha var. Şey, güzel olmuş. Her birimize bir tabak çorba istiyorum. Ha, şu da neydi? Turp otu. Bundan da bir yaprak. Her birinden bir yaprak. Bu da turp otu. Ya diye bayağı bir çamurlu. Güzel bir yumak lazım bunu. Ha, burada da var turp otu. İki daha var. Bundan da biraz alayım. Ben çok az bir çorba istiyorum.
İşte genç yerlerini alacağız arkadaşlar. Yaşlıları güzel olmaz. Ha, bir de ne alacağız? Şu ot da yeniliyor arkadaşlar. Bu tiken, tiken ama yeniliyor. Biz buna tikencik diyoruz. Ama tazelerini yiyeceğiz. Şey olmaz. Bunu da atıyorum. Aa, aa, horozumuz yanımızda. Ha, gelmiş baksana. <laughs> Göstersene. Çok da tatlı kız. Seviyorum ama arkadaşlar bahçemi rahatsız ediyor. Şimdi daha hangi otlarımız var arkadaşlar? Bir tane de bunu alayım. Süpürgen. Bu da çok güzel bitmiş. Farklı, farklı otların yemeği çok güzel oluyor arkadaşlar. Şunun içinde var mı?
Kırçık var orada da. Aha. Üç tane var.
Şurada. Evet.
Bir tane de şurada var. Bezelyenin orada.
Bunlar şey, bu şekilde. Biz memleketimizde kırçık diyoruz arkadaşlar ama bunlar çok güzel çorbası oluyor. Bahçemde olmuş biraz, birazcık da olsa. Çok da güzel temizleyip hemen yıkamam lazım. Evde uğraşmak istemiyorum. Başka var mı şimdi? Bak bayağı şey girmiş. Bozmuş orayı. Yapmış ben de.
Şu arada da var.
Ben de gireyim şöyle. Ben de gireyim.
İçinde var bayağı.
Evet, şöyle toplayayım. Bunun da çok güzel oluyor çorbası. Zaten küçük bir çorba olacak. Her birimizde bir tabak.
Ortada da var yani şurada.
Evet.
Şu ortada.
Bezelyelerimin içinde olmuş. İşte arkadaşlar bunlar. Bunlar. Böyle şuraya atmış hemen. İstanbul'da biraz bahçe etmek zor oluyor arkadaşlar. Kedi var, köpek var. Yani çok olduğu için hayvan. Yerin bağlı olmazsa
Şu arkandan evelik de alabilirsin.
güzel olmuyor. Ha şunu mu?
Yok, en arkada erik ağacının oradaki.
Heh.
Alabiliyorsan.
Biraz da bunları çiğnemeyelim. Şunu. Bunlar da bulmuşlar.
Uçlar
Şurada da var anne. Aha.
İşte arkadaşlar. Birkaç da yine bundan. Kaç çeşit otumuz oldu? Bir kömeç, bir kuş ekmeği, bir, bir sütlügen, bir de evelik.
Evelik. Üç.
Buna hepsini böyle karıştıracağım.
Dört. Bir de diken koyduk.
Ha, bir de dikencik diyoruz.
Beş.
Onu koyduk. dört beş çeşit ot var. Bu yeter bize ya. Daha yeter. Ama şu da yeniyor da ben pek bunu almadım.
O papatya anne.
Bu papatya yenmez. Öbür, öbürü yeniyor.
Aha şu papatyadan. Bunlar papatya.
Onlar yeniyor.
O değil.
Öbür papatya yeniyor.
Aha şurada kırçık var bir tane daha alacaksan al.
İşte bahar gelince her şey çıkıyor ortaya arkadaşlar. Rabbim her şeyi bize sunuyor. Veriyor. Neyse yine sanki az gibi oldu. Birkaç tane daha kumeç alayım ben bunun içine.
Şu başlarından al.
Biraz az ot çıktı bahçeden. Şöyle baş kısımlarından alalım. Çok kartlarını almayacağız arkadaşlar. Hemen gelip pişireceğiz. İnşallah. Bu yeter bize. Ayşe.
Tamamdır.
He, hadi Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Bugünkü yemeği de doğrulttuk arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Görüşürüz.
Siz de olduğunuz yerde topla. Aa, çiçek mi açmış?